Evet canlar, avokadoyu bir de bu yöntemle soyalım bakalım. Avokado nasıl soyulur? Avokado nasıl soyulur? Nasıl yenir? Bir de böyle gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle patates soyar gibi avokado soyulur mu? Soyulur. Tabi burası biraz yaralı olduğu için burada biraz zorlandık. İki gün önce aldım arkadaşlar. İki gün önce aldım. Meyvelerin arasına koydum. Ve gördüğünüz gibi haşlanmış patates gibi yumuşacık, yumuşacık olmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aslında daha rahat soyulurdu da. Bak şöyle. Daha rahat soyulurdu. Fakat e, şurasında küçük bir darbe yediği için takıldık orada. Evet. Sonra bunu ne yapıyoruz? Açıyoruz. Çekirdeğini çıkartıyoruz. Ben böyle doğruyorum ya. Söğüş gibi. Bu şekilde de yapılır. Kahvaltımıza bu şekilde söğüş şeklinde doğradık. Şimdi limonunu sıkıyoruz. Evet, netleştirdik. Biraz limon sıkıyoruz canlar. Bu şekilde kesinlikle denemelisiniz. Kesinlikle. Yok, tadı yok, tuzu yok. Ben hiç avokado sevmiyorum. Artık böyle diyemeyeceksiniz yani. Çünkü ben de öyle söylüyordum. Evet.
Bir tane sarımsak. Sarımsağı böyle ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. İnce ince. İnce ince yasemince. Böyle. Bu şekilde görüyor musunuz? Sarımsağı bu şekilde ince ince kıyıyoruz avokadonun üzerine. Evet canlar. Sarımsaktan sonra tuz. Evet. Bol bol tuzumuzu döktük. Sonra zeytinyağı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz üzerine. Evet. Bu şekilde canlar. Evet, bu kadar zeytinyağı yeter. Pul biber. Pul biberin kapağını açamadım. Evet canlar. Biraz hafif acılı seviyorum. Bu şekilde. Avokadomuz yemeğe hazır. Bakar mısınız? Ben avokadoyu yemiyorum, tatsız, tuzsuz demek yok arkadaşlar. Alın. Mutlaka önce bir tane alın, deneyin. Böyle. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Siz denediniz mi böyle? Avokado tüketmenin birkaç çeşidi vardır. Birkaç çeşit yöntemi vardır. Ben bu şekilde tüketmeyi çok seviyorum. Böyle meze şeklinde. Bismillahirrahmanirrahim. Mis. Mis.